Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir göl macerasında daha hepinizle e, beraber balıklarımızı çekiyoruz. Şu anda sekiz buçuklukları çekiyoruz. Böyle balıklarımız geliyor. Allah bereket versin. Maşallah. Demin bir tane e, küçük sazan çektik arkadaşlar. Geçenki temizlediğim balık gibi. Bak abi buraya çek. Abi. Ee, evet arkadaşlar, balıklarımız geliyor. Bakın bunlar bunlar çim sazanı ama çok güzel. Ee, büyük balıklar. Bunları satacağız. Balık şu şekilde çıkarıyor arkadaşlar, bakın ağdan. Yüzüğümüz var. Yüzükle sıyırıyoruz birazcık. Sonra böyle bastırıyoruz. Kasamıza giriyor. Bu da arkadaşlar bizim deminki çektiğimiz sazan. Bunu abime diyorum satalım satalım. Yok diyor, ben bugün yiyeceğim diyor. Şöyle arkadaşlar. Sazanımız hoştur. Sazan çıkmaya başladı. Büyük ağlara atacağız inşallah. Ondan da güzel videolar e, çekeceğiz. Şimdi ufak ağları çekiyoruz. Onları sen temizle abi. Ben şöyle biraz ağ çekeyim. İzleyicilerimiz balığa doysun. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane bir tane değil. Üçer üçer geliyor. Gökçeada'da olta balıkçılığı yapmıyoruz yani. Şöyle temizliyoruz. Parça değişimi geldi. Evet. Abi de bir yandan video çekiyor, bir yandan balık temizliyor. Bugün Çin sazanı var arkadaşlar. Ee, çok fazla bir uzun video olmayacak. Ee, ben tabi ara ara gene kaydı açacağım. Ondan sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar şöyle kadifelerimiz geliyor. Şurada bir tane dişli geldi. Levrek. Canlı bakın. Şöyle kendisi zıplasın arkadaşlar. Sonra bana balığı ölmüş balığı zıplatıyor demeyin. Canlı arkadaş. Size göstereyim dedim. Şöyle kadifelerimiz, sazanımız filan çekiyoruz. Çek abi. Şu da bizim martı arkadaş. Bize eşlik ediyor.